ücretsiz hizmet veriyor. Üniversite öğrencilerimize inanın birçok evdekinden daha kaliteli sabahları çorba ve kahvaltı ikramımız var. Haftanın iki günü kahvaltı. En güzel peynirini, reçelini, balını, tereyağını oraya koyuyoruz. O evlatlarımız bizim geleceğimiz, o gençlik bizim istikbalimiz, istiklalimiz. Onlar Balıkesir'deki bizlerin misafirleri. Dolayısıyla onlara ne yapsak haktır ve azdır da. Balıkesir Belediyesi gerçekten bugün göreve geldiğimiz günden bu yana geçirdiği güzel değişim, gelişme, hizmette güler yüzü eksik etmeyen anlayışla Balıkesir'i daha güzel şehir haline getirmeye, Balıkesir'deki insanlara daha mutlu olması için büyük bir çaba ve özveriyle çalışıyor. Ha şunu demek istemiyorum. Bizler günahsız, bizler hatasız, bizler hiç yasalara aykırı bir şey yapmadık. Bilmeyerek de olsa yapmış olabiliriz. Ama bilerek asla bırakın bir kuruşu çalmayı, israf dahi etmeyiz. Çünkü biz haramı helali bilen, bu memleket söz konusu olduğunda canlarını feda eden aziz şehitlerin evlatlarıyız, torunlarıyız. Kuvayi Milliye kahramanlarına hizmet etmenin en büyük şeref olduğunu bilenlerdeniz. Bu vesileyle bir şeye daha değinmek istiyorum.
Buyurun.
İşte Fransa'da bir şey oylandı. Bir tiyatro sergilendi. Sözde Ermeni soykırımı. Türk milletinin tarihinde soykırım diye bir şey yoktur. Eğer Türk milleti soykırım yapsaydı, bugün Balkanlar da dahil, Afrika'da dahil, Arap Yarımadası da dahil, bu bölgelerde Türk milletinden başka bir millet olmazdı.
Evet.
Biz hizmete gittik. Nasıl bugün belediyeyi hizmet anlayışıyla yönetiyorsak, ecdadımız da Balkanlara, Afrika'ya, Arap Yarımadası'na o insanları, o bölgeleri sömürmek için değil, oralara adalet götürmek için gitmiştir. Dolayısıyla Fransa parlamentosunda oylanan ve alınan karar <clears throat> Türk milletinin karalamak için değil, kendi tarihlerine bir leke olarak bir kez daha düşmüştür.
Bugün herkes gazetelere bakabilir. Cezayir'de yaptıkları o onlar esas soykırım o.
Evet, kesinlikle onlar kendi soykırımlarını belgelemiş oluyorlar.
Evet.
Türk milletinin tarihinde böyle bir şey yoktur.
Evet.
Dolayısıyla ben bu vesileyle Fransa parlamentosunda alınan kararı Balıkesir halkı adına onların yüzüne gerisin geriye çarpıyorum, onlara gönderiyorum.
Evet. kırk beş kişiyle e, koskocaman çok büyük ecdadı olan bir millete e, güya Siz söylediniz her şeyi.
Evet. Evet. Leke çalacaklar.
Evet.
Evet.
E, leke onu, onu yapamazlar da e, bir oyun oynadılar.
O leke onların lekesi. Mümkün değil.
En güzeli tiyatro diyelim.
Evet, evet. Tiyatro, evet.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. E, vaktimizin sonuna geldik. E, son bir cümleyle isterseniz programı kapatalım.
Ben e, aynı zamanda bir yılı da bitirmek üzereyiz. Yeni bir yıla girmek üzereyiz.
Evet, doğru.
E, ben yeni yılın şimdiden başta Balıkesir'imiz olmak üzere Yüce Türk milletine, İslam alemine ve insanlığa barış ve huzur getirmesini diliyorum. Sağlık ve mutluluklar diliyorum.
Peki, çok teşekkürler. Ee, e, bugün de üç bölümde Balıkesirspor'dan başladık.
Evet.
Sonra e, Kares Alışveriş Merkezi ile ilgili açıklamalarınız oldu. Büyükşehir Belediye e, ile ilgili düşüncelerinizi aktardınız. E, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, bugün Balıkesirin meydanında İsmail Ok'la, Belediye Başkanı İsmail Ok'la birlikte olduk. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.